Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem sanatçılar için çok fazla nazar göz olmaması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza sürekli taşıyın. Birçok olan olumsuzluktan kurtulacaksınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kısmetsizliğinizin önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını da bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.